Selam dostlar, Cardano A D A coin transfer işlemleri videomuza hoş geldiniz. Binance borsasından Paribu borsasına Cardano A D A coin transfer işlemi nasıl yapılır ve transfer işlemi yaparken ne kadar komisyon keser? Şimdi detaylı bir şekilde bahsedeceğim. Lütfen dikkatlice izleyin. Hemen videomuza geçelim. Paribu uygulamasına giriş yapın. Hemen aşağıdan cüzdan kısmına tıklayın. Buradan cüzdan kısmına tıkladım şu anda. Cardano A D A'yı bulun. Şöyle aşağıya iniyorum. Gördüğünüz gibi Cardano A D A burada. Cardano A D A. A D A coin'imiz burada. Üzerine tıklıyorum. Burası yatır kısmı seçili olacak. A kısmı zaten standart. Bize A D A, A D A yatırma adresi veriyor. Hemen yanından kopyalaya tıklıyorum. Buraya A D A coin'den farklı coin kesinlikle göndermeyin. Transfer yapmayın. Şimdi Binance hesabımıza geçiş yapıyorum. Hemen aşağıdan cüzdan kısmına tıklıyorum. Yukarıdan çekmeye tıklıyorum. Coin arama yerine A D A yazıyorum. Ve çıkan coin'in üzerine tıklıyorum. Buraya lütfen adresi buraya yapıştırın diyor. Paribu'daki kopyaladığım adresi buraya yapıştırıyorum. A kısmı Cardano olacak. Gördüğünüz gibi üç tane A var burada. Ve en üstteki seçili olacak. Şöyle tıkladım ve onayla diyoruz. Tutar kısmını ben tamamını çekmek istiyorum. Max'a tıklıyorum. Aşağıya geliyorum. Komisyon bir ada diyor. Bir adada yaklaşık bir dolar on iki on dokuz sent. Yani Türk lirası olarak dokuz T L transfer ücreti kesiyor. Bilginiz olsun. Daha sonra çekme kısmına tıklıyorsunuz. Onay verdikten sonra kısa süre içerisinde e, Paribu borsanıza Cardano'larınız yani ada coinleriniz geçmiş olacak. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.